Evet çocuklar, şimdi kırılma sorularımızı çözmeden önce ben size bir giriş olarak bir hatırlatma yapayım. Zaten konuyu size anlatmıştım. Şimdi bu sadece özet ve hatırlatma olsun. Bizim ortamlarımızın yoğunlukları vardı. Cam en yoğun ortamımdı. Daha sonra su, ondan sonrası en az yoğun olarak da hava ortamı geliyordu. Şimdi biz ortamlarda ne yapıyorduk? Işınımızı gönderiyorduk. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama ya da çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ne yapmıştık? Işınlarımızı göndermiştik. Bakalım az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken neler değişiyordu? Neydi kodlamamız bizim? Az çok az kuralımız vardı. Az çok az kuralında normalden az uzaklaşsın diyordum ben. Gelen ışınım normalde böyle gitmesi gerekirken ne yapıyordu? Doğrultu değiştiriyordu ve normale ne yaparak gidiyordu? Yaklaşarak gidiyordu. Yani az kırılmaya uğruyor. Az, çok, az. Normale yaklaşarak az kırılmaya uğruyordu. Ya da bunu şöyle söylemiştim ben size. Şu normali anne gibi düşünün. Gelen ışını ise çocuk olarak düşünün demiştim. Sen az yoğundan çok yoğun ortama geçiyorsun. Yani az kalabalıktan çok fazla kalabalığa gidiyorsun. Çocuk ne yapar? Az kalabalıktan çok kalabalığa geçerken ya da köyden şehire geliyoruz demiştim. Çocuk köyden şehire gelirken ne yapacaktı? Annesine yaklaşacak olarak anlatmıştım burada. Kodlamamız neydi o zaman? Az çok az ya da ya da ben bir kural daha vereceğim size. Az çok yak olarak da kodlayabilirsiniz. Az yoğundan çok yoğun ortama geçerken normale ne yapar? Yaklaşırdı. Peki hızımız nasıl değişiyordu? Az yoğun ortamı biz az kalabalık, tenha ortam olarak düşünün demiştim. Çok yoğun ortamı ise çok kalabalık bir ortam olarak düşünün demiştim. Siz az kalabalıktan çok kalabalığa gideceğiniz zaman hızınız ne yapacak sizin? Azalacak. O zaman hız azalır. Gelelim yan tarafa. Çok yoğundan az yoğun ortama gönderelim bu sefer de. Çok yoğun ortam olarak sudan havaya geçiş örneğini vermişim ben size. Sudan havaya da geçebilir ya da camdan havaya geçiş de alabiliriz biz. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken üç tane durumumuz vardı bizim. Çok yoğundan az yoğun ortama geçerken normalde böyle gitmesi gerekirken benim normalden uzaklaşarak yani çok fazla kırılmaya uğruyordu. Yani kodlamam neydi? Çok az çoktu. Normalden çok uzaklaşır demiştim. Bakıyorum normalden çok fazla uzaklaştı ve bir numara gibi ne yapabilirdi? Gidebilirdi. Veyahut da ben şu gelme açımı artırdıkça benim Buradaki kırılan ışınım daha da uzaklaşıyordu. Yani iki gibi yüzeyi yalayarak gitme demiştim ben size. Sınır açısıyla gönderdiğim zaman iki gibi de ne yapabilirdi? E, kırılmaya uğrayabilirdi. Ya da daha da uzaklaşıp üç gibi tam yansıma demiştim. Tam yansımaya uğrayabilirdi. üç durumum vardı burada. Ama bilmemiz gereken neydi? Çok yoğundan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşarak kırıldığını bilmek zorundaydık biz. Kodlamalarımıza bakalım. Çok az çok demiştim. Ya da diğer bir kodlamam çok az uz. Yani normalden uzaklaşır. Çok az çok ya da çok az uz diye aklınızda tutabilirsiniz. Bakalım hızımıza. Çok yoğundan az yoğun ortama geçerken, yani çok kalabalık bir ortamdan az kalabalık bir ortama geçiyorsunuz siz. Ne yapacak? Hızınız az kalabalık olduğu için hızınız sizin artacak. Şöyle de yapabiliriz. Normal yüzeyini yine anne olarak düşünün. Bakın ışınım benim alt taraftan geliyor. Ee, gelen ışın da yine az önceki gibi çocuk olarak düşünün demiştim. Çok kalabalık bir ortamdan az kalabalık bir ortama geçiyorsunuz. Kalabalıklık ne yaptı? Azaldığı için çocuk rahat hareket edebilecek mi? Evet, istediği gibi koşup oynayabilecek. O yüzden annesinden ne yapıyor? Uzaklaşıyor. Rahat hareket ediyor. Diğerinde neydi? Tam tersiydi. Şimdi soru çözümüne geçersek daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Yandaki görselde bir ışığın birinci ortamdan ikinci ortama geçişi gösterilmiştir. Buna göre K, L, M ve N kavramlarının adı nedir? Şimdi çocuklar birinci ortamdan ikinci ortama geçerken K ışınına biz ne diyoruz? Gelen ışın. K ışınının normal yüzeyiyle yaptığı açıya gelme açısı. Birinci ortamdan ikinci ortama geçen ışına ise kırılma ışını ya da e, kırılan ışında diyebiliriz. Kırılan ışının normal yüzeyiyle yaptığı açı ise kırılma açısı diyoruz. K'ya ne dedik? Gelen ışın. L'ye gelme açısı. M'ye kırılan ışın. N'ye ise kırılma açısı.
Gelen ışının normalle yaptığı açı gelme açısı, kırılan ışının ise normalle yaptığı açı ise biz kırılma açısı diyoruz. Gelelim bu soruya. Şekildeki K, L, M ve N ışınlarından hangisi kırılmadan hava ortamına geçebilir? Normalde bizim az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale ne yapıyordu? Yaklaşarak kırılıyordu. Ee, burada çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişleri vermiş. Ve N'ye baktığımız zaman N yüzeye nasıl gönderilmiş? Dik bir şekilde gönderiliyor. Dik bir şekilde gönderilen bir ışın nasıl geçiyordu diğer tarafa? Yine aynı şekilde kırılmaya uğramadan ne yapmış oluyordu? Geçmiş oluyordu. Tek bunun nesi değişiyordu? Hızında değişiklik vardı. Su nasıl bir ortam? Çok yoğun bir ortam. Hava nasıl bir ortam? Az yoğun bir ortam. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken, yani çok kalabalık bir ortamdan az kalabalık bir ortama giderken ne yapıyordu bizim hızımız? Artmaktaydı. O zaman ne yapıyoruz? Kırılmaya uğramıyor. Sadece neyi değişiyor? Hızı değişiyor. Bir ışık ışınının X, Y, Z ortamlardaki izlediği yollar şekilde verilmiştir. Buna göre ışığın bu ortamlardaki süratleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi bakalım Y ortamından X ortamına geçerken normalde böyle gitmesi gerekirken benim ne yapmış? Kırılan ışınım e, normalden çok fazla uzaklaşmış. Neydi kuralımız? Çok, az, çok kuralım vardı. Normal çoktan aza geçerken neydi? Normalden çok fazla uzaklaşıyorsa çoktan aza geçiyor demekti. Ya da diğer bir yöntem çok az uz kuralımız vardı. Çoktan aza geçerken normalden uzaklaşıyordu. O zaman diyorum ki Y çok yoğun ortamken X az yoğun bir ortam oluyor ve şöyle gösterebilirim. Y büyüktür X şeklinde. Gelelim buna. Y ortamından gelen ışının benim normalde böyle gitmesi gerekirken ne yapmış? Normalden az uzaklaşmış. Neydi? Az, çok, az kuralım vardı. Normalden az uzaklaşıyorsa, yani böyle gitmesi gerekirken bu tarafa geçmiyorsa demek ki az yoğundan çok yoğun ortama geliyor demekti. O zaman Y ortamı az yoğun, Z ortamı ise çok yoğun diyebilirim. Yani Z büyüktür Y oldu. Gelelim buraya. Burada ise Z'den gönderilen ışınım benim ne yapmış? X ortamına geçememiş. Yani tam yansımaya uğramış. Tam yansıma kimde vardı? Çoktan aza geçişlerde vardı. O zaman Z'de X'ten büyük oldu mu? Y X'ten büyük, Z Y'den büyük, Z aynı zamanda X'ten büyük. O zaman en yoğun ortamım benim Z, sonra Y, Sonra X oldu. Yoğunluk sıralamam bu şekilde. Ama bana soruda diyor ki süratlerini sıralayın diyor. <clears throat> Çok yoğun ortamda benim süratim nasıl olacaktı? Yani çok kalabalık bir ortamda benim süratim ne olacaktı? Azalacaktı. O zaman bunun tam tersi de benim sürat sıralamam diyebiliriz. Şurası çok yoğun, şurası az yoğun ortam olduğu için çok yoğun ortamda benim hızım ne? En düşük. Az yoğun ortamda ise ben çok hızlı hareket ederim. O zaman da süratim ne? Fazla olacak. Doğru cevap ne oldu? X Y'den büyük, Y de Z'den büyük oldu. Aşağıda verilen şekillere göre K, L, M, N, O, P, R ve S saydam ortamlarından hangilerinin yoğunlukları kesinlikle aynıdır? Şimdi bakıyorum K ortamından L ortamına gelirken gelen ışın hiçbir şekilde sapmaya uğramamış. Yani yoğunlukları farklı olsaydı, çoktan aza, azdan çoğa geçmiş olsaydı ya normale yaklaşacaktı ya da normalden uzaklaşarak kırılacaktı. Ama burada hiçbir şekilde kırılma uğramamış. Nerede, hangi ortamlarda hiçbir şekilde kırılmaya uğramaz? İki ortamda birbirine eşit ise hiçbir şekilde kırılmaya uğramaz. K ve L ortamları kesinlikle birbirinin aynısı ortamlardır. Doğru cevabımız o yüzden Adana oluyor. Ama diğerlerine de bakalım. M'den N ortamına dik bir şekilde gönderilen bir ışınım hiçbir şekilde kırılmaya uğramadan nasıldı? Diğer ortama geçecekti. Ama neler değişebilirdi? Hızları değişebilirdi. Ben M ve N'nin yoğunluklarını kıyaslayamıyorum. Çoktan aza gelirken de azdan çoğa gelirken de hiçbir şekilde kırılmaya uğramaz. Diğerlerine de bakalım. O'dan P ortamına gelen bir ışın. Normalde böyle gitmesi gerekirken normalden ne yapmış? Uzaklaşmış. Çok az uz. Çok az uz kuralım vardı ya da çok az çok kuralım vardı. Uzaklaşacak ya da normalden çok kırılacak diye e, aklınıza tutabilirsiniz. Normalden çok uzaklaşacak. Evet, normalden uzaklaşmış demek ki çoktan az, orta, az yoğun ortama geliyor. Burada ise normalde böyle gitmesi gerekirken ne yapmış? Normale yaklaşmış. Yani normalden azıcık uzaklaşmış. Neydi? Az, çok, yak ya da az, çok, az kuralım vardı. Normale yaklaşır, normalden az uzaklaşır diye aklınızda kalabilir. Hangisini daha kolay ezberleyebilirseniz, kodlayabilirseniz. O zaman burada ne? Az yoğundan çok yoğun ortama geliyor diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız A oluyor. Işık ışını K ortamından L ortamına şekil birdeki gibi, L ortamından M ortamına e, şekil ikideki gibi kırılarak geçiyor. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi bakıyorum soruda K ortamından L ortamına geçerken normalden ne yapmış? Uzaklaşmış. Çok az uz kuralımız vardı. Normalden uzaklaşıyorsa demek ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyor. Yani K büyüktür L diyorum.
Şekil ikide ise böyle gitmesi gerekirken normale ne yapmış? Yaklaşarak, yaklaşarak gitmiş. Çok e, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ne yapıyordu? Az, çok, yak kuralım vardı benim. Yani normale yaklaşarak kırılıyordu. O zaman demek ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyor derim ben. Yani ne oldu? M, L'den büyük oldu. Şimdi öncüllerime bakıyorum. K ortamı L ortamından daha yoğundur demiş. Bakıyorum K büyüktür L'den daha yoğundur. Doğru. L ortamında ışığın hızı M ortamından daha büyüktür. Şimdi L benim az yoğun ortamım, M ise çok yoğun ortamım. Hangisinde hızlı gider? Az kalabalık ortamda benim hızım ne? Daha fazladır. Hız fazla. Burada hızım az. L ortamında ışığın hızı M ortamından daha büyüktür demiş. Evet, daha büyüktür. L ortamı M ortamından daha yoğundur demiş. Hayır, ben ne buldum? M ortamını daha yoğun buldum. O yüzden bu yanlış. Cevap ne oldu? bir ve iki. Işık ışınının K saydam ortamından L saydam ortamına geçişi şekil birdeki gibi, L saydam ortamından M saydam ortamına geçişi şekil ikideki gibi olmaktadır. Şimdi şekil birde K'den L'ye geçişi, şekil ikide ise L'den M ortamına geçişini göstermiş bize. Buna göre ışık ışınının M'den K saydam ortamına geçişini soruyor bize. Aşağıda ışıklar da vermiş. M'den K ortamına geçişlerini soruyor. Ben öncelikle ne yapacağım? K'den L'ye geçerken hangisinin çok yoğun az yoğun olduğunu bulacağım. L'den M'ye geçerken de yine az yoğun ve çok yoğun ortamını bulup K, L ve M ortamlarını kıyaslayacağım. Daha sonrasında ise M ile K ortamındaki geçişleri hesaplayabilirim. Şimdi bakalım. K'den gelen ışının benim normalde böyle gitmesi gerekirken ne yapmış? Normal yüzeyine yaklaşarak kırılmış. O zaman yaklaşma nerede oluyordu? Yani az kırılma nerede oluyordu? Az, çok, az kuralında. Az, çok, yak da diyebilirdik. O zaman demek ki K az yoğun ortam, L ise çok yoğun ortam oldu. L büyüktür K diyebilirim. Şekil ikide ise L'den gelen ışın normalde böyle gitmesi gereken yine aynı şekilde burada normale ne yapmış? Yaklaşarak gitmiş. Yani az kırılmış. Demek ki yaklaşma varsa az yoğundan çok yoğuna geçiyordu. Az çok yak demiştik. O zaman L az yoğun, M çok yoğun oldu. Bakın çocuklar, burada L ortamı K'ye göre çok yoğunken burada M'ye göre az yoğun ortam oldu. Demek ki en yoğun kim? M. Şimdi burada M L'den büyük oldu. L K'den büyük, M de L'den büyük. O zaman genel bir sıralama yapacak olursam M L'den büyük, L de K'den büyük olmuş oldu. Şimdi şıklardan artık kıyaslama yapabilirim. Bana soruda M'den K'ye geçişlerini vermiş. Neydi? M ortamım benim K'den büyüktü. O zaman demek ki çok yoğundan az yoğun ortama geçiyor. Çok yoğundan az yoğun ortama geçerken ne yapıyorduk? Normalden uzaklaşarak kırılıyordu. Çok az çok kuralım ya da çok az uz. Çok az uz kuralım vardı. O zaman normalden ne yapacak? Uzaklaşacak. Şimdi burada normalde böyle gitmesi gereken normale ne yapmış? Yaklaşmış. Demek ki o zaman bunu almıyorum. Şuraya bakalım. M'den K'ye geçerken normalde böyle gitmesi gerekirken ne yapmış? Normalden uzaklaştığım için çoktan aza geçiştir diyebilirim. Ve doğru cevabım Bursa oluyor. Diğerlerine de bakalım. M'den K'ye geçerken ne yapmış? Direkt normale, normal üzerinden geçtiği için tamamıyla yanlış. Burada ise ne yapmış? M'den K ortamına geçen kırılmaya uğramamış da tam yansıma gibi düşünmüş ama tam yansıma gibi olsaydı yine şöyle gidecekti. Bu tarafa doğru değil. O yüzden bu da yanlış. B ortamının yoğunluğu A ortamının yoğunluğundan büyüktür. Buna göre A ortamından B ortamına gönderilen ışın hangi yolu izler? Şimdi B çok yoğun bir ortam, A ise az yoğun bir ortammış. Şuraya az, buraya çok yazıyorum. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bir ışın göndermişim. Neydi kuralımız? Az, çok, azdı. Yak kuralım vardı. Yani normalden az uzaklaşacak, da normale yaklaşarak kırılacak demiştik. Şimdi normalde gelen ışın doğrultusu nasıl? Bu yönde. Böyle gitmesi gerekirken normalden az kırılacağı için ne yapacak? Normale yaklaşarak kırılacak. O zaman dört numaralı kırılan ışın doğru olmuş oluyor bizde. Diğer sorumuz. Yandaki şekilde K ışınının X, Y, Z ortamında izlediği yollar verilmiştir. Buna göre K ışının X, Y, Z ortamlarına ait süratleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisi doğru verilmiştir? Sizde ortamları kıyasla demiyor. Neyi soruyor? Süratlerini soruyor. Buraya çok dikkat ediyorsunuz. Şimdi X ortamından Y ortamına. Şimdi üçlü verdiği zaman, üç tane ortam verdiği zaman ikili ikili alarak düşünüyorsunuz. X'ten Y'ye geçiş öncelikli olarak alıyorsunuz. X ortamından Y ortamına geçerken gelen ışın normalde böyle gitmesi gerekirken ne yapmış? Normalden uzaklaşarak gitmiş. Nerede uzaklaşma vardı? Çok yoğundan az yoğun ortama geçerken normalden ne yapıyordu? Uzaklaşıyordu. Şu ikisini kıyasladığım zaman X, Y'den daha yoğun bir ortam oldu mu? Evet. Gelelim şu ikisini kıyaslamaya.
Işınım Y ortamından gelmiş. Artık şuradaki ortamı görmüyorsunuz. Sadece şurayı kıyaslıyorsunuz. Yukarıyı yaparken ne yapmıştık? Şurayı görmedik. Sadece burayı kıyasladık. Y ortamından Z ortamına gelen ışın bakın hiçbir şekilde doğrultu değiştirmeden kendi doğrultusu üzerinden gitmiş. O zaman demek ki diyorum ki hiçbir şekilde sapmaya uğramadığına göre Y ortamı Z ortamından nedir? Yoğunluğu eşittir. Şimdi bakalım. X ortamı Y'den yoğun oldu. Y de ne oldu? Z'ye eşit oldu. Burası çok yoğun. Buralarsa az yoğun ortam oldu. Bize neyi kıyasla diyordu? Süratlerini kıyasla diyordu. Sürat neydi? Çok yoğun ortamda süratim benim yavaş. Az yoğun ortamda ise ben nasıl giderdim? Hızlı giderdim. O zaman burada da hızlı gidiyorum. O zaman ne oldu? V, Y eşittir V, Z, Y. O da büyüktür X'ten oldu. V, Y eşittir V, Z, Y. O da büyüktür X'ten. Hangisi? Bursa. Yukarıda yüzeye gelen ışınların izledikleri yollar ve ortamları yoğunlukları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi birinci şekilde çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş vermiş. Normalde çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden ne yapıyordu? Uzaklaşıyordu. Çok fazla kırılmaya uğruyordu. Ama burada yüzeye dik olarak gönderildiği için dik gelen bir ışın kırılmaya uğramadan ne yapıyordu? Diğer ortama geçiyordu. Sadece neyi değişiyordu? Hızı değişiyordu. O yüzden birinci şekil doğru. İkincisinde ise az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gönderilmiş. Az, çok, az kuralım vardı. Normalden az uzaklaşacak. Gelen ışın doğrultusunu çiziyorum. Normalde böyle gitmesi gerekirken benim ışınım ne yapmış? Normalden azıcık uzaklaştığı için e, o zaman şeklim ne olmuş oluyor? Doğru çizilmiş oluyor. Üçüncü şekilde ise bana ortamların yoğunluklarını eşit vermiş. Yoğunluklar eşitse hiçbir şekilde kırılmaya ne yapmayacak? Uğramayacak. O zaman ne yapacak? Böyle geldiyse kırılmaya uğramadan, sapmadan diğer ortama geçecek. O zaman bu da doğru olmuş oluyor ve hep e, cevabımız da Denizli. Diğer soruya bakalım. Bize üç tane öncül vermiş. Hangileri doğrudur bunu soruyor. Hava ortamından cam ortamına dik gelen ışın kırılmaya uğramaz. Az önceki soruda da gördüğümüz gibi hava ortamından hava ortamından cam ortamına dik gelen bir ışın, yani az yoğundan çok yoğun ortama geliyor. Dik gelen bir ışın herhangi bir şekilde kırılmaya ne yapmaz? Uğramaz. Dik bir şekilde geçer. O yüzden bu doğru.
Işığın sürati çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken artar demiş. Şimdi çok kalabalık bir ortamda yürüdüğünüzü düşünün. Daha sonrasında az kalabalık bir ortama geçiyorsunuz. Yani e, kalabalıklığı azaldığı için sizin süratiniz ne yapacak? Artacak. O yüzden bu da doğru. Üçüncü öncülde az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doksan dereceden farklı bir açıyla gelen ışın doğrultu değiştirir. Yani şöyle söylüyor. Az yoğundan çok yoğun ortama geliyorsun. doksan dereceden farklı bir açıyla gönderiyorsun. Yani dik bir şekilde göndermiyorsun diyor. Ne yapacak? Doğrultu değiştirir. Normalde böyle gitmesi gereken azdan çoğa geldiği için normale yaklaşarak kıracak. Bakın doğrultum ne yaptı? Değişti. Doğrultu değiştirir demiş. Doğru. O zaman ne yaptık? Hepsi de doğru.